Sportopedia'dan herkese merhaba. Omurganın torasik bölgesinin yani sırt bölgesinin esnek olması, kambur olmamak için, sırt ağrısı, omuz ağrısı yaşamamak için önemli. Eğer torasik omurga esneklik testinde sırtta bir esneklik problemi varsa bu egzersiz ile omurga esnekliğini arttırabiliriz. Yeterli uzunlukta bir sopayı ellerimizi dışarı bakacak şekilde tutuyoruz. Foam roller'ın üzerine yatıyoruz. Burada iki adet çok önemli nokta var. İlk önemli nokta, masajı kesinlikle bel bölgesine yapmıyoruz. Sırt bölgesi bittiği anda foam roller'ı yuvarlamayı bırakıyoruz. İkinci önemli nokta ise bu şekilde bel bölgesini çukur yapmıyoruz. Elimizi normal pozisyonda tutuyoruz. Mümkünse bu egzersizi yaparken sırtı bir miktar kambur hale bile getirebiliriz. Eller geride ve sopayı tutmalı. Çok yavaş bir şekilde silindiri sırtımızda 2 dakika boyunca yuvarlıyoruz.